Herkese merhaba. Ak Yatırım Uluslararası Piyasalar ve Araştırma Departmanlarından bugün sizler için ilginç bir analiz hazırladık. Kanada doları, Japon yeni paritesi. Bu paritenin gerçi uzmanlık tarafı daha çok Berk'in alanına giriyor değil mi Berk?
Evet, bugün şimdi sabah TradeAll web sitesine bastım. Her zaman bu makroda sen çok güzel bilgiler veriyorsun. Bu sefer ben biraz başlayayım makroyla.
Biraz da sen başla. Aynen.
Ondan sonra topu sana atarım. Sonra teknikle bitiririz, olur mu?
Olur.
Şimdi Kanada Japonya'da iki açıdan inceleyeceğim aslında bunu. İlk başta Kanada bacağında neler oluyor o tarafa bakacağız. Şimdi Kanada'da geçtiğimiz hafta veriler çok iyi geldi. Son Bank of Canada toplantısında da bu Başkan Stephen Poloz işte faizlerin arttırılma sürecine girebileceğini söylemişti. Ne var? Cuma günü bekleyen mesela IBPMI verisi çok iyi geldi. 61.6 geldi, 57.7 bekleniyorken. İşsizlik oranı düştü, 45.3 bekleniyorken işte 10 bin beklerken 45.300 geldi istihdam verileri. Onun dışında şey var, bu petrol fiyatları 40 doların altına pek inmiyor. Yani niye bu? Çünkü petrol fiyatı Kanada petrol üreticisi bir ülke ya. Onun dışında 40 doların pek altına inmediği zaman da Kanada doları negatif olarak çok etkilemiyor aslında. Japonya'nın tarafında şöyle bir şey var.
Japonya'ya geçmeden önce Kanada'ya ekleme yapayım. Hazır konu açılmış.
Evet.
Bir de Kanada'da bu çarşamba günü Merkez Bankası toplantısı var.
Hı
Ve faiz arttırması bekleniyor. Bu veriler gerçekten olumlu. Senin de dediğin gibi.
hı.
Ve piyasalar burada bir şey fiyatlıyorlar. Yani ileriye dönük bir faiz arttırım beklentilerinin devam ettiği bir yukarı yönlü bir curve fiyatlıyorlar.
Evet.
Hatta onu göstereyim. Konu açılmışken. Bu ekranda gördüğünüz karışık tablo ama aslında çok basit. Şu Merkez Bankası'nın faizi 0.50. Toplantı tarihi 12 Temmuz. Bakın ileriye dönük 0.84, 96, 1.16 gördüğünüz gibi giderek artan bir faiz artırım beklentisi grafiği var. Bu tabii Japonya'da bunu görmüyoruz. Şimdi belki Japonya'da değinecek. Bakın Japonya aşağıda eksi 0.05, 20 Temmuz önümüzdeki dönem yatay. Gördüğünüz gibi. Burada tabii
O zaman bu benim anladığım şu 0.84, yani şu anda mevcut oran 0.50 ise piyasa beklentisi 84 iken bu şu Temmuz ayı için o zaman 25 veya 50 baz puan artışı fiyatlıyorlar değil mi?
evet. 50 baz puan kesin, aynen öyle.
Yani 50 bile olabilir.
Olabilir. Öyle görünüyor.
O zaman uçar zaten.
Tabii. Japonya ne diyordun?
Şimdi Japonya tarafında şöyle bir şey var. Veriler yine hala kötü geliyor. Bir de şey bu Bosch Cuma günü şey dedi. 10 yıllık getiri faizleri 11 baz puanına doğru yükselmeye başlarsa tekrar bir canlandırma paketi, tekrar bir şey sokacağız. Bu da aslında yani müdahale gelecek anlamında. O da aslında parasal genişlemeye işaret ediyor baktığın zaman.
Evet.
Tekrar yenilerinin düşmesini istiyorlar.
Doğru. Baskılıyorlar orayı.
Evet.
Yani.
Şimdi o da zaten sen de gösterdin ya, önümüzdeki iki dönemde pek böyle artış beklenmiyor faizlerde.
Evet. Doğru.
O zaman şey yen biraz daha güçsüz kalmaya devam edecek. Bu Kanada doları dolara karşı mesela son 1,5-2 aydır inanılmaz kuvvetlendi bu arada. Yani 36 seviyelerinden şu anda 20'nin altına, 30'un altına indi.
Dolara karşı kuvvetlendi. Şimdi yene karşı da yeni bir atak yapabilir. Onda ekleyeceğim bir şey yoksa burada tekniğe geçeyim.
Tek bir şey daha söyleyeyim. Kanada dolarının daha da güçlenebileceğine dair. Burada Kanada dolarında yatırımcıların 99'dan 2017 yılına kadarki vadeli piyasalarda aldıkları hem future hem opsiyon pozisyonlarındaki net görüntü, net longlar, yani net olarak yukarı yönde düşünen yatırımcıların profili. Şu dipler herkes aşağı düşünüyor demek. Şurası herkes yukarıya düşünüyor demek. Ama o genelde paritelerle ters hareket ediyor. Herkes yukarı düşünürken gitmiyor. Herkes aşağı düşünürken de aşağı yönde gitmiyor. Şu anda bakın neredeyse muazzam bir short var. Yani herkes aslında aşağı daha devam edeceğini düşünüyor ve bu çok hızlı bir şekilde kapanacak. Aynı şey sterlinde oldu, aynı şey petrolde oldu, aynı şeyi birçok yerde gördük yıl başından bu yana anlattık. O yüzden bu da Kanada dolarının yukarı yönde kuvvetlenmesini destekleyecek bir görüntü.
Süper. O zaman şimdi bir de tekniğe bakalım. O ne diyor? Bunu haftalıktan başlayarak inceleyeceğim. Şimdi bu haftalıkta şöyle bir şey var. Aslında ilk dikkatimi çeken şey şu haftalık barları görüyor musun? Bak dipten Bollinger'in alt bandından üst banda doğru gelmiş. Şu Bollinger'in üst bandına dayanmış bu hafta. Aslında 200 haftalık ve 100 haftalık hareketli ortalamaları altı almış. Şu benim için çok olumlu bir sinyal değil aslında. Baktığımda RSI'de biraz böyle şişiyor gibi. Yani şurası çok hoşuma gitmedi. Niye? Üst banttan böyle tekrar bir yukarı doğru gitmesi için majör bir şeye ihtiyacımız var. Bu çarşamba günü
Faiz artırımı
faiz artırma eğer piyasayı tatmin ederse iyi ama şey olarak yorumlarlar. Yani PR bandı oradan aşağı inebilir, olabilir.
etmeyebilir.
Gördüğüm şu var. Ters omuz baş omuz formasyonu var ve bir konsolidasyon alanından çıkmak üzere olacak. Yani baktığında şurası 88-94 kritik bir direnç. Bunun altında da bak görüyorsun yani hep diplerde böyle gittikçe şey yapmış.
Bu kaç dakikalık grafik, günlük mü?
Bugünlük
O zaman çok ta 2016 başından bu yana gelen devasa bir şeyden bahsediyoruz.
sıkışma alanından değil mi?
Bu çok tabii bunun patlaması ve hareketi çok hızlı, büyük bir şeye hedefe ulaşabilir yani.
Tabii.
Yüksek potansiyeli var.
Bu çok olumlu. Yani 88-94'ün üstüne kırarsa çok olumlu gider.
Nereye doğru hedef görüyorsun orada?
Şimdi onları göstereceğim. Ondan önce bir kısa vadeye ineyim sana. Kısa vadeye dikkat çeken ne var? Bak bir yorulma alanı var. Sanki üçlü tepe oluşturuyor burada. 88, 33, 34 kritik. Eğer burada kırarsa bu ihtiyacı olan kısa vadeli düzeltmeye gelebilir. Yani 100 saatlik hareketli ortalamaya doğru da inebilir. Onun için şu anda zaten 88-94 geçmeden alış için erken ama hele buralardan daha da erken. Yani şuradan bir düzeltme yapabilir. Bunu takip edeceğiz. Şimdi kırarsa nereye gider? Şu formasyon çok kuvvetli baktığın zaman.
Evet.
Bunu kırarsa işte orada tetiklenmiş olacak. Bak bizi sırayla nerelere götürür biliyor musun? İlk önce 89-10'a götürür. 91-10, 94-40, 100. Daha sonra da 103-20'ye götürür orta uzun vadede. Yani burada trend değişir aslında. Baktığın zaman Bu RSI şişmiş, evet doğru. Haftalıkta üst banda dayandı, o da doğru.
Belki reverse edip devam da edebilir yani.
Şimdi onu düşünüyorum.
Evet.
Yani burada girmek için erken belki düzeltmesini, bak şu saatlik grafikler gösteriyor ya zaten düzeltmeye işaret.
Evet.
Belki düzeltmesini şurada aşağı bir iki gün yapıp buradan gidebilir.
Doğru.
Veya kırar, ondan sonra bir düzeltme yapar, ondan sonra devam eder harekete. Bunların ikisi de muhtemel. Kanada doları petrolle biraz korele olduğu için trade etmesi zor bir enstrüman bu arada. Ama şey var, yani bizim neye dikkat etmemiz lazım? 88.94 kırıldıktan sonra, bak şurada yazdım, 87.10'un altında kapanış yaparsa formasyonu bozar.
Evet.
O zaman başka bir senaryo konuşuruz ki bu Merkez Bankası başkanları da biliyorsun böyle sürpriz yapmayı seviyorlar.
Tabii.
Şimdi faiz arttıracağız diye bu dönemi de pas geçebilir. O zaman bu formasyon darmadağın olur zaten.
87-10 stop loss'ta yola devam yani.
Ama 88.94'ü kırdıktan sonra hatta ben üstünde kapamasını beklemeyi bile tercih edebilirim.
Kırdıktan sonra alıyoruz onu. Günlük mü, saatlik mi?
Günlük 88.94 kırarsa şuralarda beklerim.
Günlük bekleyeceksin.
87.10'a stopu koyup ondan sonra devam etmeyi daha olumlu buluyorum.
Mantıklı.
Ama yani biz burada büyük bir hareket yakalıyor olabiliriz. Kanada Japonya'nın hem senin de söylediğin gibi pozisyonlanma, işte faiz artırım beklentileri, işte benim de o başında bahsettiğim makro veriler eşliğinde aslında Kanada dolarını oldukça olumlu destekliyor. Bakalım yani teknik de güzel kıvama gelmiş durumda. Hani makrosu hazır, şimdi tekniği biraz hazırlanıyor gibi. Takip edelim ama bu Kanada Japonya vadelerinde güzel bir uzun pozisyon fırsatı olabilir.
Bugün sizler için Kanada doları Japon yeni analizinde bulunduk. Değişik bir çapraz kur analizi ancak Kanada dolarını Berk'in de açıkçası beni uyarmasıyla ne kadar büyük potansiyel taşıdığını görmüş olduk. Diğer para birimler karşısında ilerleyen zamanlarda inceleyeceğiz. Benim de dikkatimi ve ilgimi çekti. Umarız bu analiz sizler için faydalı olmuştur. İyi çalışmalar.
Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.